Calais yolundayım yine. Etraf çok kalabalık. Konvoy yaparken birden önüme kırdın Skoda. Neden hız yaparsın ki? Neden bozarsın simülasyonu? Telsizden küfür eden Rusları duyuyorum. Telsizden küfür eden Türkleri görüyorum. Sinyal vermeden dönen sizleri görüyorum. Calais yolundayım. Yollar kalabalık. Duisburg'a ulaşmak imkansız. Bir ton kömür aldım. Damperimi arkama taktım. Bir gün parayı bulacağım. İnanıyorum ki bir gün hile açmadan parayı bulacağım. Bir gün gerçek bir kamyoncu olacağım. Yine etrafta herkes direksiyonla oynuyor. Bense klavyeyle. Simülasyondu göya. Yetişemiyorum. Alamıyorum. Sahibinden.com'da direksiyon satıcıları tarafından dolandırılıyorum. Bekle beni Duisburg. Ben geliyorum.